Evet. Sonlara doğru geldik artık. Bugün çekmedim fazla. Artık hep aynı video olmasın diye bitişini çekelim istedim. Az bir işimiz kaldı Veli abi. Allah razı olsun, eline koluna sağlık.
Teşekkür ettim. Spasiba. Terima kasih. Thank you.
<laughs> Üç dilde teşekkür ettin Veli abi ha.
Aynen. Tüm izleyicilere de teşekkür ederiz.
Sağ olasın Veli abi.
Emeği geçen, zamanını ayıran izleyicilere de teşekkür ederiz.
Veli abiden Allah razı olsun. Hem yani elinden geldiği kadar düzgün yapmaya çalıştı. Güzel oldu. Ufak tefek hata gibi görünen şeyler olabilir. Derz dolguyla yani çok ince böyle milimlik belki ufak tefek şeyler olabilir ama onlar da derzde kapanır değil mi Veli abi?
Aynen. Demokraside çare tükenmez demiş atalarımız. Yok. Bizde hata var, duvarda hata var.
Hem de bana Veli abi sağ olsun işin en ince ayrıntısına kadar öğretmeye çalıştı. Ben de öğrenmeye çalıştım. O yüzden de Veli abiyi oyaladım biraz. <laughs> Bazen hata yaptım, fayansı geri söktü, tekrar taktı. <laughs> Değil mi Veli abi?
<laughs> Aynen. Olacak, olacak.
Fayans dik olmuş, dik fayans görmedik diyenler de var. Bunun modeli böyle. Ben de genelde yan görüyordum ama bunun zaten şunlardan anlaşılacağı gibi modeli dik. Bu şekilde yani fayans üretimi bu şekilde. <coughs> Bence çok güzel oldu gibi, bilmiyorum. Şu çizgi boya, o çizgi silinecek. Yarım gibi görükmüş orada. Diğer odaya da bakalım. Artık temizleyip şapına atacağız. Yeri düzenleyeceğiz. Şuraya da bakalım. Buranın zeminini temizlemeye başlayacağım. Evet. Temizleyince daha çok belli olacak. Kuruduktan sonra temizliğini yaparken. Şu yukarıları tavan kapatacak. Orayı o yüzden önemsemedik. Üst kısımlarını kesmesini. Tavan şöyle geldiği zaman 2 santim aşağıdan yukarıyı kapatacak. O yüzden önemsemedik. Pencere kenarını hiltiyle kırdım. Yani 90 derece olsun diye. Pencere kenarları kaldı burada. Hayırlısı bakalım inşallah. Rabbim oturmak nasip eder. Evimizi yaptık, tamamlıyoruz da.
Evet, yer temizlenince bile bir anda değişti. Evet, pencere kenarlarına geldi sıra. Bu penceremizin şunu değiştireceğiz. Burada küçük bir hata yapılmış. Şunu biraz sola aldık mı o eğriliği kaybedecek. Şuradan belli zaten. Şu hafif bu tarafa duruyor.
Çok kolay bir iş arkadaşlar pencere üstü yapmak. Kalekimi sürüyorum. Hemen böyle kalktırıyorsun.
Tamam.
Şöyle hemen. Şurayı ileride bir bezle siliyorsun. Yani o kadar bir zor iş değil yani. Şekil bir de görülüyor. Sonra biraz kirli, daha önce kullanılmış bir bezle. Tabii, dış çıta çevresini de kesiyorsun. Bu da sağ. Şekil 1'de gördüğünüz gibi.
Güzel oldu Veli abi. Sadece camın şeyi işi bozdu. Biraz şöyle çapraz koymuşlar tırnağını, şu tarafa kayık. Onu düzelteceğiz tornavidayla söküp. Bu tarafa alacağız hafif.
Evet arkadaşlar, durum bu kadar basit. Alıyorsun. Hiç zorlama yok. Parçayı alın sır. Mükemmel oldu. Seyden.
Köşeye gerek yok dediydim ben de Veli abi.
Niye?
Şu çıtalara ya olsa da olur olmasa da.
Ama gösteriyor, görüyorum yani.
<laughs> Güzel oldu.
Yama gibi kalıyor öyle.
Şunlar boya bu arada. Kesim yaparken bir yerleri boyamışız. Şu da aynı şekilde. Şunlar. Güzel oldu.
Veli abi sanki ölçüp de kesmişsin gibi.
Yok. Gece rüyamda gördüm ben bunu. Dedim ki arkadaşlar tokmak yok demiş birisi. Bu tokmak. İki yönü de aynı.
Benim yoktu Veli abi. Ben elle yapıyordum ya.
He. Bir tane de alta olsak. Pencere. Tabii gönye yok. Pencerenin kuruluşunda, montajında gönye yok. Artık
Abi onu pencereci hata yapmış. Şöyle bir şöyle yaptığımızda dur bakalım. Şu oynuyor zaten. Şunu sola aldığımızda kapatıyor o şeyi. Aynen. Kurtarıyor Veli abi.
süper.
Şu üsttekini de sola alacağız. Şunu da.
Tamam.
Evet, bugün dışarıda şiddetli bir fırtına var. Yağmur başladı. Rabbime şükürler olsun. 15-20 gündür çok fazla yağış almadık. Çisedi geçti. Tam baharın yağış zamanları. Rabbim hayırlısından versin. Dışarıda şiddetli fırtına var. Yağmur var. Yağmur şiddetini arttırdı. Maşallah maşallah. Rabbime şükürler olsun. Neredeyse 15 gündür yağmuru almıyorduk.
Yağmur fırtına sonrası çok güzel bir bahar havası var. Rabbime şükürler olsun. Bayağı güzel bir yağış oldu. Toprağı ıslattı. Patateslerimiz çıkmaya başlamış. Motorumu da buraya kadar indirdim. Yolu biraz daha ayarlayacağım. Şu işlerimi bir halledeyim. Ondan sonra eşya geldiği zaman arabayı buraya indirmemiz lazım. Şu orta bölüm biraz yükselecek şu şekilde. Şuraya bir duvar yapacağım. Şöyle. Hem genişleyecek, rampa da azalacak. Yolu buraya kadar indirmeyi düşünüyoruz bakalım. Köyümüz artık yemyeşil kaldı. Evet, zemine başladık. Nasip olursa içeri banyodan. Komple yukarılar bitti, pencereler. Çok güzel oldu pencerelerimiz.
Çok yorgunum.
<laughs> Yaşa Veli abi yaşa. Sildiğimiz zaman Allah izin verirse mükemmel olacak. Ben bir yandan temizlemeye başlayacağım. Artık fayans işini noktalayacağız nasip olursa.
Şu artıları söküp buranın üst tarafını bir silelim. Derz dolguyu kendim yapacağım büyük ihtimal. Veli abi sen yaparsın dedi, beni uğraştırma. Evet, silince görünüşü ortaya çıktı. Artıları sökünce. Şöyle bakalım, bir oraya bakalım. Şöyle bakınca çok güzel oldu. Veli abinin de eline sağlık. Derz dolgusu var daha. Önden bir sileyim dedim. Dolgudan sonra tekrar bir sileceğiz. Son kez yıkayacağız ondan sonra. 10 numara oldu. Şurada birkaç kağıt mıymış bu? Evet. Karton kalmış.
Evet, burayı da bitirdim temizliğini. Şimdi göze hitap etmeye başladı. Şurası kurudu. Veli abi göz atan mı?
Geliyor.
Şöyle.
Güzel güzel.
Şurayı değil mi arası?
İyi. Şura malayla da şu köşesine boş yerlerine sıkıştır. Bu tarafta uçta tam parmağın önünde.
Şuraya.
Hı hı.
Tamam abi. Şu arası iyi.
İyi. Bezin var mı?
Oluğa da geliyor.
Hı hı.
Ayarlarız onu, sıkıntı yok.
Tamam.
Oluğa da geliyor şöyle.
Tamam.
Tamam abi. Sona geldik artık. Burası bitti. Komplesi bitti. Montaj işleri sonra, tavan yapıldıktan sonra. Çünkü zarar görür diye. Klozetin montajı tavandan sonra.
Burası da bitti sayılır. Çok az bir yer kaldı. Şuraları mecburen parçalı koyduk. Çünkü tam kareyi oraya oturdursak akıntı bu sefer sıkıntı yaratacak süzgece. O yüzden o süzgecin olduğu bölümleri parçalı koyuyoruz. Ben de arada bir tane fayans koyuyorum. Sabahtan akşama kadar bir tane atınca yetiyor değil mi Veli abi?
Aynen aynen.
Ben <laughs>
Süper oluyor. Yani alışacaksın bu işler için.
yavaş yavaş abi.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Yardım.
Evet. Bitti sayılır artık. Bir saatlik bir işimiz var. Ama yine de yarına kaldı, yetişmedi. Sağlık olsun. Ama çok güzel bir görüntüsü oldu. Ben de şurayı bir iki fayans yaptım. Arada boş kaldığında ben de ufak tefek yerleri yapıyorum.
Güzel olmuş.
Güzel. Fayans videosu artık son. En son 1-2 dakikalık dez dolguyu yaptığımda çekerim.
This is end.
Üçüncü videom oldu. Öyle oldu herhalde. Başka videolarda artık boyama videosunda görüşürüz diyelim.
En ufak demirleri koyuyor da.
Şöyle akşamüstü manzaramız da bülbül sesleri.
Patatesler çıkmış ya.
Patatesler çıkmaya başlamış artık. Haftaya bahçelerde yeşermeye başlar. Videomuza da burada veda edelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.